Hey, onu düzgün yap. Bozulmamalı. Swara ablamızın düğünü bu.
ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना लागे किस तरह गिरह ये सुलझे। है रोम रोम एक तारा जो बादलों में से गुजरे, ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना लागे किस तरह गिरह ये सुलझे।
Bir yanda karın, diğer yanda baldızın.
Kapa çeneni.
Yarın ya bununla hayatıma kavuşacağım ya da bununla canıma kıyacağım.
Ne kadar güzel oldun. Bugün evleneceğine inanamıyorum.
Ne kadar çabuk büyüdün.
Aa anne, büyümek yirmi yılımı aldı. Hmm.
Deli kız.
<laughs> Hemen duygulanma. Beni sarı ile görünce ağlamaya başladın. Gelinliğimde ne yapacaksın peki?
Sus bakayım. Deli kız.
Yeter. Eğer sen ağlarsan ben de ağlamaya başlarım.
Bunu sakın sorun etme. Bugün senin günün. Gelinlikle de ağlayabilirsin.
Ama o zaman geleneği bozarım. Ne gelin ağlayacak, ne gelin annesi, ne de kız kardeşi. <laughs>
Nasıl ağlamayacaksın? Ben seni ağlatacağım.
Ne?
İkiniz de delisiniz. Gerçekten.
Hey, eğer konuşmanız bittiyse çabuk hazırlanın. Bir sürü iş bekliyor. Ragini, mabede gideceksen çabuk git gel hadi.
Babaanne ben değil. Swara.
Ben mi?
Babaanne, böyle önemli bir geleneği nasıl unutabilirsin? Bu evimizde bir gelenek. Gelinler düğünden önce mabede gidip ömür boyu mutlu olsunlar diye dua ederler. Babaanne, bütün gelenek ve görenekleri uygularken neden bunu uygulamıyorsun anlamadım.
Peki. Ama sen de Swara ile git.
Tabii babaanne, ben de gideceğim. Yoksa duayı kim edecek? Anne, sen babaannemle diğer hazırlıklarla ilgilen. Ben Swara'yla gideyim.
Peki.
Hadi.
Şona, dikkat et. Ve çabuk geri dön. Tamam mı?
Peki anne. <laughs>
Ah, git hadi.
Görüşürüz anne. Görüşürüz babaanne.